Mikrofonu bekleyelim lütfen.
Egeberk Kiraz, beIN Sports, Doğukan. E, bugün oyuna girdikten sonra e, hareketli bir oyun sergiledin. Senin için de zannediyorum güzel bir gün oldu. Neler söylersin hem bireysel hem de takım performansıyla ilgili, belki genel bir değerlendirme yaparsın.
Hmm, açıkçası bugün e, kazanmak istiyorduk ve bunun için sahaya çıktık. E, hocamızın şans tanıdığı takdirde takıma katkı vermeye, yardımcı olmaya çalıştım. Benim için iyi geçti açıkçası. Bunun için mutluyum. Hocamız da şans verdiği için mutluyum. E, iyi geçmesi beni de mutlu etti. Takıma yardımcı olabildiysem açıkçası benim adıma çok mutlu mutlu olduğum bir durum. İnşallah devamı gelir.
Evet, başka soru var mı acaba? Buyurun.
Bir şey daha merak ediyorum. İki numara giydin, özel bir sebebi var mıydı? Onu çok merak ettim. Maç sırasında da düşündüm.
Ee, özel bir sebebi yoktu. Ee, daha önceden belli oluyor. Ben de e, sonradan öğrendim. Ama e, yani benim için numaranın bir önemi yok. Sonuç olarak giydiğimiz, taşıdığımız forma çok değerli, çok onurlu bir forma. Yani numaranın bir önemi yok. Ama evet, değişik oldu. Benim ad- adıma da aslında güzel oldu. Öyle söyleyebilirim.
Başka soru var mı acaba Doğukan'a? Peki, göremiyorum. Teşekkür ediyoruz Doğukan. Çok sağ olun. Evet, toplantımıza Stefan Kuntz hocamızla devam ediyoruz. Hemen sorularınızla başlayalım. Metin Bey'e verelim.
Metin Pekven, T V Spor. Burak Yılmaz'ın milli takımı bırakmasının ardından oynanan iki mücadelede forvette Enes Ünal'la başladı. Ee, Serdar Dursun da oyuna her girdiği mücadelenin ardından gol attı. Bundan sonraki maçlardaki forvet tercihi nasıl olacak?
Uh, after the international retirement of Burak Yılmaz, you started uh, with Enes Ünal uh, in, in the two games. Mm. And in those games, Serdar Dursun came on as a substitute and he scored goals. So uh, from this evening on, what will be your choices about the forward line uh, after considering that uh, fact?
Ah, okay. So I think the choice was not bad to bring uh, Serdar as a substitute because then he scores. Um, the automatism in, in offensive are the most difficult, and they took the longest time till somebody, someone or a team get used uh, to automatism in the offensive. So today we were not enough in the üçüncü bölge, and um, we don't had enough passes there. This is because uh, Halil and Enes were playing not so often together. Um, generally in the offense, um, we had some new combination of players, so this will take its time. But uh, the decision for the next matches, it is also um, Controlling a little bit the tiredness of the players um, because of these four matches, and so the decision will be made match by match, and um, after talking and watching the players, how they are, in which uh, physical um, status quo they are, and then we will find, I think, also a good solution for next match.
Ee, bahsettiğiniz gibi Serdar Dursun'u sonradan oyuna almak da aslında sonuç getiriyor. Demek ki çok da kötü bir karar değil aslında e, alınan bu karar. Tabii şunu söyleyebilirim. Hücumda otomatikleşme olarak tabir edebileceğimiz şey e, biraz zaman alıyor. Takımlarda en e, oturtması zor konulardan bir tanesi. E, bugün baktığımız zaman üçüncü bölgede çok iyi değildik. Oralardaki paslaşma sayımız da çok fazla değildi. Bunların sebeplerinden bir tanesi ne olabilir? Halil, Enes gibi iki oyuncumuzun birbirleriyle oynama sıklığının çok fazla olmaması e, bir etken olabilir bunda. Takımımızda yeni oyuncu kombinasyonları var. E, daha önce birbirleriyle çok sık oynamamış oyuncular var. E, ama şu da bir e, eklenebilecek bir durum. Kadro kararımızı verirken oyuncuların yorgunluk e, seviyelerini dengeleyecek şekilde e, kararlar e, vermeye çalışıyoruz. Maç maç bu e, kadro kararlarını vereceğiz. Oyuncularla konuşacağız. Oyuncuların fiziksel durumlarına, datalarına, verilerine bakacağız. Ve buna göre kadromuzu seçeceğiz. Buyurun Hilmi Bey.
Tebrikler öncelikle. Hilmi Serhan Anadolu Ajansı. Tabii ki ön- hem Ferdi'nin e, ilk maçıydı. Ferdi'nin e, bir e, performansını nasıl değerlendirir onu soralım. Bir de tabii ki bir kısa bir maç değerlendirmesi de öncesinde alırsak sevinirim.
Uh, first of all, a general uh, assessment of the game from your mouth and also Ferdi's debut assessment.
Yeah. So I think um, we had we had some problems in the beginning. We had a lot a lot of ball possession, but uh, the pass accuracy accuracy was not perfect like I wish, and especially this uh, üçüncü bölge, we did not run and running in a good way and not passing in a good way. So this is something we had to learn. We have to improve. Um, but then I have to say also, especially my captain, I think it was more than eleven point five uh, kilometers running, uh, especially in second time, we could feel that our passing, that our running, that our emotions, um, that leads that the spaces are open more and more, and then we did really a good match. And I would like to say from this, uh, I think they have been uh, yirmi altı, yirmi altı matches in Nations League in those last three days. Um, only Georgia, uh, Netherlands, and Turkey, Turkey uh, scored four goals. Um, so We are the, the top scoring uh, team. That shows that after this long season, all all players and all teams are struggling a little bit in automatism, especially in the offensive.
Başlarda topa sahip olma oranımız çok yüksekken oyunun başında e, paslardaki isabet oranımız iyi değildi. E, özellikle üçüncü bölgede demin de bahsettiğim gibi e, yeterli derecede koşamadık, iyi paslaşma yapamadık o bölgede. E, kaptanımızın da çok iyi bir performans sergilediğini koşu anlamında söyleyebilirim. E, on bir buçuk kilometre koştu. İkinci yarıda ee, özellikle yaptığımız koşular, e, içimizdeki duygular, yani hareketliliğimiz bize boş alanlar bulmamızı sağladı. Burada bu şekilde skoru e, bulabildik. E, bu arada da şunu söyleyeyim, son üç gün içerisinde UEFA Uluslar Ligi'nde yirmi altı tane karşılaşma oynandı. Bu karşılaşmalarda yalnızca Gürcistan, Hollanda ve Türkiye e, dört gol atabildi. Yani en çok gol atan takımlardan biri olduk ve e, sezon sonu gibi bu dönemde takımların e, belli konularda sorunlar yaşadığını, e, zorlandığını görebiliyoruz. Özellikle hücumda yine otomatikleşme konusuna değinirsek hücumda çeşitli sıkıntılar yaşayabiliyorlar. And about Ferdi?
And uh, yeah, and of course I was very, very satisfied with Ferdi. Of course he was a little bit nervous uh, in his first match, but from minute to minute he gave us this what we are expecting and hoping, and he showed nearly, um, he was close to this good performance uh, which he showed in last matches with Fenerbahçe.
Ferdi'nin performansından da gayet memnunum. Maça e, biraz tedirgin başladı ama daha sonra süre ilerledikçe bizim beklediğimiz e, futbolu e, sergilemeye başladı ve e, Fenerbahçe'deki performansına yakın e, bir performans sundu bize. Başka soru var mı acaba? Yok. Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
İyi akşamlar.